Arkadaşlar selam. Videoma hoş geldiniz. Bugün yine değişik videolarla karşınızdayım. Biliyorum epeyden beri video atamadım. Çok yoğundum arkadaşlar. Ee, şimdi ise kutu açılım videosuyla karşınızdayım. Şimdi ne mi inceleyeceğiz? Anker yirmi wattlık Bluetooth hoparlörü inceleyeceğiz arkadaşlar. Yani çok araştırdım. Hani J B L mi alsam, Anker mi alsam. Gittim mağazalara. Test yaptım. Hani J B L çok temiz bir ses veriyor. Veriyordu hani. Uygun hani fiyatlarına baktım. Hani benim bütçem üç yüz yetmiş civarıydı. E, J B L'in su geçirmeyenlerine baktım. Temiz, hoş ses veriyor ama yüksek ses vermiyordu. Ondan sonra arkadaşım, benim kankam, e, Anker önerdi bana. Biraz fiyat araştırması yaptım. Ve biraz mantıklı geldiğini düşündüm. Biraz özelliklerine bahsetti. Onda da vardı. Onun hoparlörünü biraz birkaç ay kullandım. Çok memnun kaldım. Ben dedim sipariş veriyorum. Ama bir baktım fiyatlar yüksek. Allah Allah dedim. Nasıl ucuza bulacağım? Arkadaşım beş yüz T L'ye aldı. Ben de biraz araştırdıktan sonra üç yüz yetmişe buldum. Hepsi burada nokta com'da. Böyle. Ama dedim ki şimdi ürün bana cuma günü gelecekti. Ya dedim biraz erken gelsin. on beş lirada kargo parası verdim. Bir gün içerisinde geldi yani. İki, yani şöyle diyeyim. Bugün kargoya verildi, yarın geldi diyelim yani. Hemen geldi. Çok erken bir sürede geldi. Buradan çok teşekkür ederim. Saat bir gibi geldi kargo. Şimdi açıp inceleyeceğiz. üç yüz yetmişe bu ürün değer mi, değmez mi? Ve ayrıca yirmi watt ve su geçirmiyor arkadaşlar. I P beş koruma, korumasıyla birlikte geliyor. Evet, şimdi açalım. İnceleyelim. Burada videoyu dur-, duraklıyorum arkadaşlar. Yakın çekim alacağım burada. Evet, bakalım nasıl bir ürünmüş. Bant da elime yapıştı. Yani kutuyu kırmadan açmayı beceremedik. Burada bilgilerim yazıyor arkadaşlar. Orayı kapatmam lazım. Şuradan da. Yok, buradan nereden? Ha, şuradan. Adreslerim falan yazdığı için arkadaşlar.
İşte arkadaşlar, Bluetooth'lu hoparlörümüz. Şöyle. Burada özellikleri ve faturasını birlikte geliyor arkadaşlar. Şimdi açalım. Nereden açalım? Hmm. Ops. Kamera düştü. Arkadaşlar kusura bakmayın. Telefon düştü yani. Biraz kutudan, kutuyu yakından inceleyelim arkadaşlar. Şöyle. Şuraya. Şöyle. Ve yavaşça açalım kutumuzu. Arkadaşlar biri Türkçe olmak üzere, diğeri İngilizce olmak üzere iki tane kılavuz çıkıyor. Evet, bu İngilizce. Aynen. Zaten biz Türkler kullanım kılavuzuna bakmayız. At. Burada ne yazmışlar? Hmm. Bunu da koyalım. İşte makine burada. Kutu boş. Değil tabii ki de arkadaşlar. Bu bölmede şarj aleti çıkacak. Arkadaşlar yani ağır. Gerçekten ağır yani. Yani o cidden Alt taban arkadaşlar. Alt tarafı güzel yani. Güzel bir maddeyle kaplanmış. Burada ismi şurada ise arkadaşlar açma kapama, ses kısma, e, oynatma ve durdurma, şarkıya geçiş, ses açma. Burada bas özelliği var arkadaşlar. Yani atıyorum normal bir şekilde çalıyor müzik. Bu, buna bastığın zaman basları biraz daha arttırıyor arkadaşlar. Güzel bir özellik bu. Burada görülebiliyor mu kamerada bilmiyorum ama burada arkadaşlar ışıklar yanıyor. Yani buradan şarjını gö şarjını görebiliyorsunuz. Yüzde kaç diş kaldığını. Ondan sonra ve mikrofon da var arkadaşlar içinde. Evet, şimdi şarj aletine bakalım. Ve güzel bir formada geliyor. U S B kablosu. Ve kaliteli bir U S B kablosu arkadaşlar. Bakar mısınız? Yani yabancı ülkelerde hani hızlı şarj desteği bulunuyor arkadaşlar bu kablonun. Hani Anker sadece Bluetooth ve hoparlör yapmıyor. Şarj aletleri de yapıyor arkadaşlar. Buradan bir kısaca bir bilgi vereyim. Evet. Şimdi masayı toplayalım ve ürün testine geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi ürünü açıyoruz. Şöyle hemen göstereyim. Vay, açış sesi çok güzel. Bağlandı. Şimdi telifsiz müzik açalım bir tane. Ne açsak? Ee, hemen bir, bir bas müzik açalım. Bassız şarkılar açalım. Tabii inşallah reklam çıkmaz. Ses verelim.
Gerçekten güçlü bir ses var arkadaşlar. Şimdi Şimdi arkadaşlar biraz daha bası arttırmak için şuna basalım. Müzik değiştirelim.
D J turn it up, better D J bring it back. Tell the D J turn it up, better D J bring it back. Tell the D J turn it up, better D J bring it back. Tell them play that shit again, tell them that you like that. Like D J turn it up, better D J bring it back. Tell the D J turn it up, better D J bring it back. Tell the D J turn it up, better D J bring it back. Tell them play that shit again, tell them burn up the bass. D J turn it up, better D J bring it back. Tell the D J turn it up, better D J bring it back. Tell the D J turn it up, better D J bring it back. Tell them play that shit again, tell them that you like that. Like D J turn it, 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 D J, D J, D J, D J, D J, D J, D J.
Arkadaşlar baslar harika. Tizler harika. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz.
Oh.
Yani büyüklüğü yani bir karış falan var arkadaşlar. Biraz benim elim büyük olduğu için hani bir karış falan var arkadaşlar yani büyüklüğü.
Oh. D J turn D J, D J, D J, D J, D J, D J, D J,
Evet arkadaşlar. Ürün böyle. Gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Burası ön taraf arkadaşlar, bu taraf arka taraf. Ön ve arkada da hoparlörler var yani. Evet. Evet arkadaşlar. Ürün böyle. Biraz yakından inceleyelim biraz daha. Evet şurası. Bu tarafa doğru mu açılıyordu burası ya? Allah Allah. Yani buradan arkadaşlar şarj edebiliyorsunuz. Ben açamadım ama. Hani korkuyorum şimdi yırtarım diye orayı.
Allah Allah. Niye açamadım ya? Allah Allah. Baya kuvvetli yani, açamadım. Deneyelim. Evet. Yani su geçirmemesi için gerçekten çok iyi bir şekilde yapılmış. Evet arkadaşlar. Burası, aa, gösteremedim pardon. Arkadaşlar burası hani telefonu direkt kabloyla bağlamak için şarj. Buradan ise ürünü şarj ediyorsunuz. Pardon. Ay, e, çok karıştırdım. Yani buradan telefonu bağlıyorsunuz. Buradan U S B arkadaşlar. U S B ile yine şarkıları çalabiliyor. Buradan direkt telefonu şarj ediyorsunuz. Tele Ay telefon dedim yani cihazı şarj ediyorsunuz arkadaşlar. Saçmaladım biraz, kusura bakmayın. İşte buradan cihazı şarj ediyorsunuz. Buradan U S B'nin yine şarkıları çalabiliyorsunuz. Buradan direkt kablolu şekilde telefona bağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Çok sert bir şekilde kapanıyor ki su geçirmesin. Evet. Ürün böyle. Evet arkadaşlar, Anker yirmi wattlık Bluetooth hoparlörü inceledik bu videoda. Yani yine değişik videolar karşınıza geleceğiz arkadaşlar. Yani fiyat performansı bir ürün yani açıkçası. Bu ürün hakkında konuşayım. Fiyat performansı bir üründür. Yani üç yüz yetmiş T L daha ne olabilir ki yani? Yani daha ne olabilir? Ha, üç yüz yetmiş T L bir sürü Bluetooth hoparlör alabilirsiniz ama iki ay sonra fırt bozulur. Yani tavsiye ederim arkadaşlar. Aşağıya linki, yani linki bulabilirsem koyacağım. Güvenilir site. Kimsenin aklına soru, soru işareti gelmesin. Videomu beğenmeyi, like atmayı ve kanala abone olmayı ve beni sosyal medyada takip edebilirsiniz arkadaşlar. Soru sormak isteyen sosyal medyadan ve YouTube'dan bana ulaşabilir arkadaşlar. Değişik videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.